Lakşya torunumu ne kadar da seviyor. Bakın nasıl elini tutuyor. Bugün çok mutluyum Şarmış'ta. Bunca zaman sonra torunumun hayali gerçekleşiyor işte. Kocası onu çok seviyor. Artık her şey düzelecek. Beni affet.
Evet. İyi oldu. Aylardan sonra evimize mutluluk geldi.
Damatlarla gelinler burada duracaklar. İlk 4 turu gelinler atacak. Ardından damatlar 3 tur atacaklar.
Abla Lakşa'ya baksana. Düğün bitti ama çocuk hala koşturarak yürütüyor. Ah bu erkekler.
Ah Sujata, benim torunum onun karısı oldu. Onu kabul etti. Ne kadar mutlular.
Evet.
Şimdi evlilik kolyesi takılacak.
Peder Bey, ben de takmak istiyorum.
Evet Lakşya. Ama Sanskar senin büyüğün. Önce o taksın, sonra sen takarsın.
Tamam anne.
Bu düğün tamamlandı. Büyüklerinizden hayır duası alın. Mutluluklar. Hep evli kalın.
Anne.
Hadi abla, diğer oğlun sabırsızlanmaya başladı. <laughs>
Peder Bey, Sindur.
Lakşya!
Lakşya, o ben değilim. Ben buradayım.
Burada neler oluyor? Bu kız da kim?
Kızım, sen nasıl yaralandın? Ah, kızım.
Ragini bu yara.
Babaanne, odamdayken biri bana saldırdı.
Polisi arayıp bu kadını hemen tutuklatacağım.
Bir dakika Sanskar. Polisi aramanıza gerek yok.
Gerek var Lakşya. Şu sahtekara baksana. Sahtekar bu kız. Raginimiz orada duruyor.
Biliyorum yenge. Ama ben bu kızla evleniyorum. Çünkü onunla evlenmek istedim. Bu Ragini ile değil.
Bu ne saçmalık? Sen torunumu çok seviyordun. Hepimizin önünde onu sevdiğini söyledin. Torunumla tekrar evlenmek istedin.
Hayır büyük anne. Ragini ile tekrar evlenmek istediğimi ben hiç söylemedim. İyi hatırlayın. Ben o gün ne dedim?
Ne saçmalıyorsun sen Lakşya?
Doğru söylüyorum anne. Hatırlayın. O gün ne dediğimi hatırlayın. Ragini sen de hatırlıyorsundur. Sanskar'la Swara'nın itirazı yoksa tekrar evlenmek istiyorum. Hatırlamadın mı? Ben hatırlatayım. Ben o gün tekrar tüm törenleriyle evleneceğimi söyledim. Ama evleneceğim kişinin sen olduğunu söylemedim.
Onu sen söyledin.
Lakşya. Dalga geçme Lakşya. Biraz ciddi ol.
İnan bana Swara. Günlerden beri ilk defa çok ciddiyim. Neden Ragini ile tekrar evleneyim ki? Bu kız hayatımı berbat etti. Annemi, babamı ve tüm ailemi kendi evlerinde küçük düşürdü.
Ama Lakşya, Ragini artık değişti. Onları sadece senin için yapmıştı.
Evet.
Lakşya, sen günlerdir torunumu seviyormuşsun gibi davranıyordun. Onlar neydi?
Numara yaptım büyük anne. Sevgili torunun Ragini'ye tek numara yapabilenin o olmadığını gösterdi.
Yeter Lakşya. Ragini ile böyle konuşamazsın.
Yeter baba. Bugüne kadar sadece seni dinledim. Bugüne kadar senin kararlarına uydum. Ama bunu yaparak ne kazandım? Ragini gibi sinsi bir kızımı. Ben artık büyüdüm baba. Kendi kararlarımı verebilirim. Lütfen. Bana ne olur çocuk gibi davranma artık. Peder Bey, yeni bir sindur verin lütfen. Bu düğünü tamamlayacağım.
Lakşya! Bunu yapamazsın çünkü sen zaten evlisin. Karın varken evlenirsen o zaman karın seni hapishaneye yollayabilir.
Ne sanıyorsun Swara? Ahmak olduğumu mu? Siz ne sanıyorsunuz? Ragini'nin yanında hiç sesimi çıkarmadan mutlu mesut davranmamın sebebi bunun değişmesi mi? Hayır. Çünkü ondan bir şey istiyordum. İmzasını. Öyle bir şey yok anne. Sen ne dediysen onu yapıyorum ben. Anne, Ragini'ye bir şans daha vermeye karar verdim. Bayan Ragini, biz seninle boşandık. Sen artık Ragini Maheshwari değil, Ragini Gadodia'sın.
Çok şükür. Sonunda bu kızdan kurtuldum. Ha Swara, istersen boşanma belgelerini sana gösterebilirim.
Lakşya ne oldu sana? Ne zaman böyle nefret dolu biri oldun?
Ne yapayım Swara? Ne yapayım? Beni bütün bunlara mecbur eden kişi bu. Beni bu kararı almaya mecbur bıraktı. Ragini zorla benim hayatıma girdi. Onu hayatımdan çıkarmak için çok uğraştım. Ama ya sen ya da ailem onu hayatıma geri soktu. Artık yeter. Artık Lakşya ne isterse o olacak. Ve Lakşya Ragini'yi hiç sevmedi. Ve asla sevmeyecek.
Anne, baba, işte yeni gelininiz. Bayan Kavya Maheshwari.
Herkese merhaba. Hey, bunun için üzgünüm. Sana ben vurdum. Ama alınmak yok. Aslında törene senden önce gelmek istiyordum. Umarım beni anlarsın. Canım, ailenden kimsenin bana hayır duası edeceğini sanmıyorum.
Biliyorum canım. Ama zaten bugüne kadar bunun bir faydasını hiç görmedim. Anne, baba, amca, yenge. Bu size garip gelmiş olmalı, değil mi? Ama ne yapayım? Ben hayatım boyunca başkalarını mutlu etmeye çalıştım. Ama kimseyi mutlu edemedim.
Lakşya, böyle söyleme. Ben seninle çok mutluyum. Kimseyle bu kadar mutlu olamazdım.
Yine de görevimizi yerine getirmeliyiz. Hadi.
Hayır Lakşya. Bizi kandırdıktan sonra bu sahte evliliği kabul edeceğimizi sanıyorsan eğer çok yanılıyorsun. Bu mümkün değil.
Anne, sen hep oğlunun mutlu olmasını isterdin. Ve bugün Lakşya çok mutlu. Lütfen hayır duası et.
Seni mutlu görmek istedim. Ama böyle değil. Bu kız asla seni mutlu edemez. Başkasının hayatını berbat ederek mutlu olamazsın Lakşya.
Harika. Yani kimse hayır duası etmeyecek. Öyle mi? Hepiniz benim yanlış yaptığımı düşünüyorsunuz. Peki. Ama inanın bana, Kavya'yı benim kadar iyi tanıdığınız zaman onu da benim kadar çok seveceğinizden eminim. Kavya çok iyi bir kız. Ve ben asla ondan daha iyi bir eş bulamazdım.
Lakşya, torunuma böyle bir haksızlık yapamazsın. Bay Durga Prasad, hala karşınızda hayalet görmüş gibi duruyorsunuz. Oğlunuzun yaptıklarına bir bakın. Bu onu şımartmanızın sonucu Bay Durga Prasad.
Sen hiç şımartmaktan falan bahsetme büyükanne.
Yoksa ben de seninle torunundan bahsetmeye başlarım, o zaman görürsün. Duyduklarına dayanamazsın.
Lakşya, sen neden dalga geçiyorsun? Babaanne, Lakşya'yı biliyorsunuz. Dalga geçmeyi o çok sever. Beni kızdırmak için sürekli dalga geçer böyle. Herkese dalga geçtiğini söylesene Lakşya.
Kes Ragini.
Hayır canım, dalga geçmiyor. Gerçekten benimle evlendi.
Lakşya, bana bunu yapamazsın.
Ragini, bunu yaptım bile. Ben seni sevmiyorum. Bunu ne kadar çabuk anlarsan o kadar iyi olur.
Lakşya, benimle dalga geçmeyi bıraksana.
Ragini.
Ha?
Bırak kızım.
Aa, hayır, hayır baba. Lakşya beni seviyor. Şaka yapıyor o. Diyorum size. Lakşya, herkese beni sevdiğini söylesene. Söylesene.
Ragini, şunu anlaman gerekiyor. Ben seni sevmiyorum.
Ama neden Lakşya? Beni güzel bulmuyor musun? Ben senin için değiştim ama.